Efendim dinleyicimiz e, yani dedi, dedi kayınvalidem dedi kaçak su kullanmak suretiyle dedi bir şeyler ekiyor dedi bize de veriyor falan dedi. E, bizim dedi yememiz haram mı? Yok. E, bunlar gene haram olmazsa o işi yapan o fiil aynı şekilde karına aykırı haram olur. E, yani karnı yakaladığı zaman da misli mislini ödettirir. Çünkü e, ehl-i sünnet alimleri kitaplarını yazmışlar. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh. Saadet-i Veli'ye başta olmak üzere diğer kitaplarında da yeri geldikçe e, Müslüman içinde bulunduğu ülkenin kanunlarına uyar suç işlemez. Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getirir, yasaklarından sakınır, günah işlemez. Yani Müslüman suçta günahta günah işlemez. Özelliği budur, böyle tarif edilmiştir. Dolayısıyla e, efendim e, şöyle yapıvereyim, herkes yapıyor. Ya herkes yapıyor diye günah işlenmez. Herkes yapıyor diye suç işlenmez. E şimdi bazı durumlarda devlet çarkı yavaş çalışır. Ama çalışmaya başladı mı üzerinden ezer geçer gider. Evet, devlettir bu. Yani kolay birden hemen bir şey yapmaz, süratli olmaz. Ama e, yani kurcalamaya başladığı zaman inci e, incini cincini hepsini bunu çıkartır. Sen hiç merak etme. Sen hiç merak etme. Ta çocukluğunda bir şey duydum. Da. Bir cinayet olmuş. ...birisine şüpheye dönüyor ama açıkça delil bulamamışlar... ...tamam mı? Hapiste de gözetim altında... ...tutuyorlar o adamı... ...şüphelenen adamı... ...ama açık bir delil yok, adamın itirafı da yok... ...ondan sonra... ...hapiste... ...devlet bir sivil polisi takmış... ...onu da atmış içeriye... ...içeride... E, ...polis, e, tabi onlar... E, ...psikolojik olarak e, şey yetiştiriyorlar... ...adam psikolojisini aynı şekilde iyi tespit ediyor, iyi anlıyor falan. Ondan sonra hemhal oluyor. Bunlar kanka oluyorlar içeride. İçeride kanka oluyorlar. Böyle artık birbirlerine sırlarını, mırlarını falan söylüyor. o kadar oluyorlar yani. <laughs> Ve ondan sonra da demiş işte ya demiş ben birisini yaraladıydım polis boyuna. Zarf atıyor buna. En sonunda bu düşmüş zarfa. Demiş ben ne yaptım? Hala bulamadılar demiş beni demiş. Ben ettim onu demiş. Öldürdüm adamı falan. <laughs> Nasıl yaptın? Detaylarını <laughs> da anlatayım. <laughs> bakalım diyor. Götürüyorlar. <laughs> o devlet tamam şey yapar. E şimdi ta o zamanlar ben bunu dinlemiştim. Yani oluyor mu? Evet oluyor. Ama e, onları dinlerken kitapları okuyorum mesela. Allah Teala hesap soracak değil mi? Ya sen insan olarak bu yollara başvurursun da. Hele bugün bu zamanda. E, bir sürü kameralar koyuyorsun. Hatta öyle kameralar koyuyorsun ki adam farkına bile varmıyor. Hatta yakında çıktıydı ya. Neydi o? Ne evleri diyorlardı? Bungalam, bangalam neyse. Bungalam. Ee, o evlerde adam şeyin içerisine şey koymuş olan. Ampulün içine. Ampulün içerisine. Ya içerideki adamın aynı şekilde onları e, iç halini alacak. Sonra da şantaj yapacak değil mi? Başka, başka ne düşünülür yani. ee, Veya sapık veya sapık. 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 Dolayısıyla ee, bir insan olarak sen bunları çeşitli alet ve edevatlar kullanarak bir kimsenin ne yaptığını tespit edebiliyorsun da Allah-u Teala ince şekilde mı? Hatta kitaplarda buyuruyor ki mahşer günü, mahşer günü. E şimdi biz insanız bu el benim, bu göz benim, bu dil benim, bu kulak benim, bu ayak benim diyorsun. Vallahi ben bu yaşıma geldim, çok iyi anladım. Hiç benim değil. <laughs> Çünkü bana kalsan hiç ağrısız olmasın diyorum ama ağrıyor. <laughs> Sağlam durun diyor, duramıyor. <laughs> Yürürken sendeleyi veriyor. Sendeleme diyorum, dinlemiyor. <laughs> tamam mı? Yemek yiyorum, midem gaz yapıyor. Ya yapma diyorum, hiç dinlemiyor. Aldırmıyor bile, tamam mı? <laughs> anladım ki saçlar desen çoktan gitti. Ya e onlar da dinlemedi beni. Ha, demek ki dedim. Sahibi günü gelince onlar da Allah'tan yarattığı mahluk onun emrinde. Diyeceksin ya anladınız bunu? ha Nasıl dünyada sen bu vücudun benim değil yani anlıyorsun, hissediyorsun. Mahşer günü de seni hesaba çek çekince işte bu ve yapmadım. El diyecekmiş ki ben çaldım onu. Ben dövdüm onu. Ben onu tokatladım. Ben bıçak sapladım. Ben tabancayı çektim. Süt! Cemre seni dinlemiyor. <laughs> Yaptığı da takır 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 allah Teala güç kuvvet verecek. El konuşacak, ayak konuşacak, burun konuşacak, göz konuşacak, kulak konuşacak. Başka şahide gerek yok. <laughs> allah Teala külli şeyin kadir ya. Külli şeyin kadir. ...kitaplar kitaplarda bunu açıkça anlatıyor. Yani senin yaptığın, benim yaptığım gizli kapaklı mı zannediyorsun? Ancak hani insan tamam hata eder, günaha düşebilir. Bir melekler günah işlemez, yapılar müsait değil, nefis yok çünkü. İnsan ve cin günah işler, hayvanlarda da nefis yok, onlar da mesul değil. E, geriye insan ve cin kalıyor. Bunlar da aynı şekilde e, mesela sahab-ı olsa, evliya-i kiramda olmuş olsa hata edebilir, günah işleyebilir. Ya Yusuf Aleyhisselam, mesela Hazreti Züleyha kendisini taktığı şey yaptığı zaman buyuruyor ki benim nefsim kötü şey istemiyor demiyor mu diyorlar? Beni Rabbim muhafaza ediyor. Beni Rabbim muhafaza ediyor. Peygamber ya var, Vesselam... Dolayısıyla, dolayısıyla e, insan hata edebiliyor, gün işleyebiliyor... Ancak kul boyunlu bir keresi samiyetle özür dilerim ya Rabbim bilemedim. Yani insan bile yani birisi bir şey olsa geliyor mesela geliyor, ben hata ettim, özür dilerim ya senin bostana yedim, bunları aldım, götürdüm falan. ...işte bilemedik ya falan filan... ...ya adam gelmiş boynu bükük falan... ...hadi hadi helal ettim güle güle biliyorsun değil mi... ...ama adamın eli arkasında... ...Mustafa Bey... ...senin bahçeden geçiyorduk ya orada işte aynı şekilde... ...iki sepet elma aldık helal et ha falan filan... ...ya şimdi... Bana ...benim olsa ben helal ettim böyle diye adama... ...tamam ...sen eder misin bilmiyorum da... ...yani adam o kadar o kadar geliyor... ...dik dik geliyor tamam mı böyle olan böyle olan kimseye şey yapılmaz. E peki ya bir insan olarak aynı şekilde şey bile ya evladın bile mesela diyelim ki yaramazlık yapıyor para veriyorsun çarçur edip geliyor falan ama çocuk geliyor boynunu büküyor falan hani genellikle bütün babanın yaptığı eşşe eşek diyor bir <laughs> kendi de eşek <eşekebilirim. gülüyor> geçen verdim parayı ne yaptım falan filan Şurada sen bilirsin falan ya baba netice varlar Allah-u Teala'nın babalık ve annelik aynı şekilde olarak o rahmetinden bir zerre onda da var. onu o halini görünce hadi lan eş şöyle diyor. Gene ne şöyle çek diyor. <laughs> Gene veriyor. Ama öbürüse gelse yani başka bir şekilde gelse el arkada baba para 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 falan. Ulan senin parada da sana da eder adam. Yani bir atar. E sen şimdi allah Teala'ya doğru dürüst tövbe edersen Allah-u Teala'nın var. Ama haşa şeytan gibi diklenip de yani ben böyle düşünüyorum sen aynı şekilde bunu düzelt beni affedersen et, et etsen, sen, sen bilirsin gibi böyle o kadar affedersen ya da, ya da bu kadarcık günahtan ne olacak ya herkes neler yapıyor falan dersen, dersen netice itibariyle cehenneme korlar yani bu kadarcık günah burada hesabını görürsün değil verirler adama. Onun için de onun için hani koru nereden çıktı nereye kadar getirdik de e, dinleyicimiz hani kayma dedi işte, kaçak, kaçak su, kullanıyor. su kullanıyor. Kaçak elektrik kullanan da oluyor. Ya yani bunun hesabı elbette sorulur. Bir gün mutlaka sorulur. Kendisinden çıkmaz, evlatlarından çıkar. Bir başka şekilde olur. E, hep böyle şey olunca hatırıma şey geliyor. İki yan kesici aynı evde kalıyorlarmış. Akşam eve gelmişler. Bakmış birisinin elinde bir şey yok. Birisi demiş ki ya bugün demiş iş mi aynı şekilde bir şey yapamadım falan. Yaptım demiş. Bir saat yürüttüm demiş. Ne yaptın? Sattım demiş. Kaça? Aldım fiyat. <laughs> ondan da çalmış. Ondan da birisi yürütmüş. <laughs> yürütmüş. Ondan da yürütmüş. Gazetelere geçmişti. Adam bisiklet çalmış. Sonra birisi ondan çalınca karakola gitmiş. Şikayet etmiş. Ben bisiklet çaldım. <laughs> <laughs> Çal, çalınca onun olmuş demek? Çalınca onun olmuş demektir. Dolayısıyla dolayısıyla e, hani bunlar tavır koyarak almasalar yemeseler belki kayınvalidesine aynı şekilde vazgeçebilir. Ama bunlar aynı şekilde almaya yemeye devam ederlerse yani yaptığım iyiymiş, meşruymuş falan kimse de bir şey demiyor falan. Çünkü Peygamberimiz zamanında aleyhissalatü vesselam eee Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birisine aynı şekilde öfkelendiği şey yaptığı zaman eshar ı Kiram da aynı şekilde kapıları kapatırlarmış. evet. Konuşmuyor. Evet konuşmuyor. Ee, sonra mesela dikkatli bir şekilde okuyunca ha dedim bu onun menfaatine. Bakıyor ki hep kaldı. On sana samimiyetle ağlıyorsunuz diyor, tövbe ediyor, geliyor, özür diliyor, affediliyor. Ama öbür türlü, ha, af falan filan. Yani, ya sen işte çaldın mı ya falan, ya, ne yapmışım falan filan. Adama gayret şey veriyorsun, e, teşvik ediyorsun, daha çoğunu yapıyor. Ama tavır koyarsan, o zaman adam aynı şekilde e, nefsinin o isteklerine fren basabilir. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden Hoş, Teşekkür ederiz. Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle, hoşçakalınız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.